Efendiler, yeryüzünde her mümin Allah'ın emirlerine madem ki muhatap, madem ki mükelleftir, bizzat yerine getirmeye mecbur. Kimse kimsenin günahını sırtına almayacağına göre, herkes kendi günahıyla mahşere ve mizana geleceğine göre, herkes Allah'ı unutmamak kaydıyla, şartıyla vazifesini yerine getirmeye mecbur. Bak komünistler vazifesini yapıyor. Bunlar komünizmin icabını yerine getiriyor. Komünizm inkardır, komünizm isyandır, komünizm silahtır, bombadır, ateştir, felakettir, hepsini yerine getiriyorlar. Müslüman da kendi imanını, kendi dinini, kendi dininin emirlerini yerine getirsin yeter. Onlar bütün vazifelerini yapıyorlar, Müslüman kendi vazifesini yapmıyor. Niçin? Çünkü Allah'a olan bağlılık gittikçe gevşiyor, dünya muhabbeti kalbini istila ediyor. Kalbini istila ediyor. Efendiler, bu sebeple Hazreti Kur'an buyuruyor ki, "Küllü nefsin bima kesebet rehine." Ey Müslümanlar, sizin nefisleriniz, canlarınız, işledikleriniz amellere karşılık rehindir. Allah'ın nezdinde mahşer günü mizanda, yevmi hesapta nefislerinizi, canlarınızı ancak işlediğiniz hayırlı amellerle cehennemden kurtarabileceksiniz. Nefsinizi kurtarmaya çalışın. Vazifelerimizi yapmak suretiyle nefislerimizi ateşten korumaya çalışmalıyız. Vazifelerimizi yapmak suretiyle. Bunun için Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, mübarek peygamber, mukaddes peygamber, bizzat kendi kabilesine hitap ederek, kendi kabilesi, Kureyş kabilesine, ya maşara Kureyş, işteru enfusekum la ugni ankum minallahi şey'a. Ey Kureyş milleti, ey Kureyş camiası, nefsinizi Allah'tan satın alın. Allah'ın azabından korumaya çalışın. Mahşer günü Allah'ın azabını sizin üzerinizden ben kaldıramam diyor Resulullah. Siz dünyadayken vazifenizi yapın. Bütün gücünüzü, kudretinizi harcayın. Mahşere vazifenizi yapmış olarak gelin. O günün dehşetinden ben Allah'a sığınırım diyor. Mesuliyet aşılıyor. Mesuliyet aşılıyor. Ve daireyi daralta daralta bizzat Kerime-i Pakizesi Hazreti Fatıma Zehra'ya getiriyor. Radıyallahu teala anha. Hazreti Fatıma ki Peygamber-i Zişanımızın neslini devam ettiren bir kadın. Cennet reyhanlarıdır diye Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu teala anhumayı yeryüzüne getiren kadın. Hazreti Fatıma Zehra. Ey Müslüman kadınlar, böyle mukaddes, böyle mübarek kadınlara benzemek için çırpınmak lazım gelirken, sen kendini Avrupalı modacılara, Avrupalı balerinlere, Avrupalı bilmem nelere benzetmeye çalışırsan bu halde mahşere gidemezsin. Bu halde mahşere gidemezsin.
Resulullah buyuruyor ki, Ya Fatıma bintu Resulillah, ey kızım, gözümün nuru, Allah Resulü'nün kızı, ey mübarek kızım Fatıma, İşteri nefseki, la ugni anki minallahi şey'a, sen de vazifeni yapmaya devam et, benim babam peygamberdir, bana bir şey olmaz, bana azap gelmez diye güvenmeyesin, mahşer günü seni kurtaramam buyuruyor Resulullah. Vazifeni yerine getir diyor. Vazife şuuruna davet ediyor. İslami vazifeleri hangi şartın altında olursa olsun yapmaya davet ediyor. Peygamber-i Zişan tebliğatını yapmıştır. Bütün tatbikat sana düşüyor. Ve biz Allah'ı unutmayalım diye, Allah'ı unutmayalım diye günde 5 defa Mevlamız bizi huzuruna çağırıyor. Günde 5 defa namaz kılmak nedir? Allah'ı unutmadığımızı ispat için huzur-u ilahiye gelmek demektir. İşte bunun içindir ki namaz kılmayanlar makamı, mevkisi, rütbesi, derecesi, sermayesi, serveti, şöhreti ne olursa olsun namaz kılmayanlar Allah'ı unutanlardır. Allah'ı unutanlardır. Onu unutmamak için günde 5 defa huzuruna bizi davet ediyor Allah-u Teala. Namaza davet ediyor. Ve biz günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Günde 40 rekat namaz kılıyoruz. Namazda Allah'a söz veriyoruz. İhdine sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. Ya Rabbi enbiyanın, evliyanın, şühedanın, salihunun, aşıkların, zakirlerin, salihlerin yoluna bizi hidayet et diyoruz. Günde 40 sefer ahdimizi tecdid ediyoruz. Namazı görüyor musunuz? Ve namazda kadınların hareketleriyle erkeklerin hareketleri değişiyor. Namazda kadınlar ellerini kulaklarına kadar kaldıramazlar. Dikkatinizi istirham ederim. Ey Müslüman kadınlar, Allah için dinleyin, Habibullah için tatbik edin. Namazda kadınlar ellerini kulaklarına kadar kaldıramazlar. Göğüslerinin hizasında böyle göğüslerini kapatacak şekilde ellerini kaldırıp sonra da göğüslerinin üstüne ellerini koyacaklar. Hareket değişiyor, erkekler gibi yapamazlar. Nedir bunun manası? Bu şekilde yapan Müslüman bir kadın Allah ile taahhüt ediyor, Allah'a söz veriyor. Ya Rabbi senin huzurunda bile asla açılıp saçılmayacağım, mahrem yerlerimi nikahlım olan kocamdan başkasına göstermeyeceğim, böyle örtüneceğim ya Rabbi diyor. Sen Allah'a söz veriyorsun. En mahrem yerlerini kapatıyorsun, nikahlımdan başkasına göstermeyeceğim. Sana söz veriyorum, namuslu, iffetli ve hayalı olacağım diyorsun. Şimdi namazın hakikatini görüyor musun? Bütün bunlardan uzak, Allah'ı unutanlara bak ki, kaldırımlarda bacağına geçirdiği daracık pantolonla, sırtına geçirdiği daracık bluzla, vücudunun en ince mahrem yerlerine kadar sokaklarda alenen teşhir eden bir kadında zerre kadar iffet, haya ve iman varsa hiçbir şey kalmamıştır.
Hiçbir şey kalmamıştır. Düşünün ki Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Müslüman kadınlar için bu hareketin ne felaket olduğunu söylüyor. Ne büyük günahtır hele. Buyuruyorlar ki ey Müslüman kadınlar, vicdanınıza söylüyorum. Ey Müslüman erkekler, siz de er-ricalu kavvamûne alen-nisa ayeti ilahiyesine göre siz kadınların hakimisiniz. Siz kadınların amirisiniz. Siz kadınların sahibisiniz. Siz sahip olacaksınız, amir olacaksınız, hakim olacaksınız ve bu yüzden siz de kadınlar da eğer şu haberi Muhammed'e kulak vermezlerse perişan olacaklar. Resulullah merhameten, lütfen, rahmeten şöyle haber veriyor. Mesuliyetimizi, günahımızı ve Allah'ı unutmamak icap ettiğini söylüyor. Aynı mevzuda. Ne buyuruyor? Devamlı söylerim söyleyeceğim. El mer'etu izesta'tarat temerrat bil meclisi fehiye zaniye. Sadaka Resulullah. Buyuruyor ki bir Müslüman kadın saçları, saçı, başı, boynu, boğazı, bacakları açık bir vaziyette yahut da daracık bluz, daracık pantolon giymiş bir şekilde vücudunun kalıbını, şeklini, biçimini aynen ortaya çıkaran bir elbiseyle, o şekilde dudakları boyalı, tırnakları boyalı, allı, pullu, renkli, şekilli sokaklara çıkarsa, temerrat bil meclisi, caddelerde, sokaklarda, mağazalarda, parklarda, panayırlarda, her tarafta bu şekilde dolaşırsa, dolaştığı müddetçe kaç tane erkeğin zina arzusunu tahrik etmişse, kaç tane delikanlının içini çektirmişse, kaç tane delikanlıyı şehvete, zina duygusuna sürüklemişse, o kadar insanla aynı yatakta zina etmiş olarak mahşere vallahi gelecek buyuruyor. Bu vebale ve bu günaha Müslümanların karısı giremezler. Müslüman hacı babaların, hocaların, müminlerin hanımları bu felaketi işleyemezler. Sahip olun. Yahudilerin karısı kızı her şey yapabilir. Sana ne onlardan? Hristiyanın karısı kızı ağzını gözünü boyar, domuz eti yer, ne yaparsa yapar. Bir Hristiyan karısı 50 tane erkekle düşer kalkar ama sana ne bundan? Sen Müslümansın, sen ümmeti Muhammed'sin, sen bunu yapamazsın. Sana ne ondan? Üstelik seni tehdit ediyor. Başını örttüğün zaman, eline Kur'an aldığın zaman, seccadeyi serip namaz kılmaya başladığın zaman o Yahudi oğlu Yahudi, o Hristiyan kafir, onlara uymuş olan melunlar, aa sen de mi nurcu oldun, sen de mi gerici oldun, sen de mi yobaz oldun diye seni Allah'ı unutmaya teşvik ediyor. Onlar gibi olmayacaksın. Bir Müslüman neslinin kanına giremez. Bir Müslüman neslini sokaklara salamaz. Bir kadın böyle sokak sokak dolaşıp da yüzlerce, binlerce delikanlıyı şehvete, zinaya sürükleyemez. Sürüklerse onlarla zina etmiş gibi vebal ve günah altındadır. Kocaları, bu kadınların kocaları, bu kadınların sahipleri kim ise onlar da aynı günahın vallahi bir misline sahiptirler. Çünkü onların sahibi, onların amiri onlardır. Er-ricalu kavvamûne alen nisadır. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi buyuruyor. Hepiniz çobansınız efendiler. Her çoban kendi sürüsünden mesul olduğu gibi Müslüman babalar, Müslüman kocalar da karısından kızından mesuldür. Müslümanın karısı bir yerde günah işlerse o günahın bir misli de kocasına ait olur. Çünkü sahip odur.
İşte aziz ve asil müminler, bütün bunlarda, bütün bu hakikatlerde Allah'ı unutmayan insanların şehadeti yapıyor. Unutmayacaksın ki İslam olasın. Unutmayacaksın ki Müslüman olasın. Ayet-i celile böylece perçinleniyor ve açıkça mesele kendi kendine tezahür ediyor.